Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün Dragon's War Ejderhalar Mirası diye bir şey oynayacağız. Dwar hatta bunun adı, Dalar der gibi. Böyle bir oyun. Browser tabanlı. Kendi işte karakterimi falan aktif ettim. Gireceğiz, başlayacağız. Bir client gibi bir şey gelmiş Flash Player desteğini kestikten sonra ama böyle kaput gibi kaldı bir oyun yani. Bu oyun zamanında bence pay to win olmasaydı çok, bugün hala böyle World of Warcraft'ın delileri var ya hani hala kötü bir oyun olmasına rağmen ya da böyle OSRS gibi hani direkt eğitim tamamı derim ben bundan önce oynadığım için bu oyunu. Olmasaydı eğer bu oyun oynanabilirdi. Neden diyeceğimi şimdi göstereceğim size. Şu an gördüğünüz gibi aslında çok da zamanı için kötü olmayan bir şeylere sahipti. Flash Player tabanlı ama gel gör ki oyun aşırı pay to win'di. Yani öyle böyle pay to win değildi. Mesela bir map'ten bir map'e geçmek için 30-40 saniye falan beklemeniz lazım. Mount alırsanız direkt çat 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 geçiyorsunuz. Sonra bu mount'u aynı zamanda şeye çağırabiliyorsunuz falan. Bir de bu oyunda kombolar vardı. Mesela neden şimdi şey olduğunu anlatacağım. Mesela atıyorum her karakter için farklıydı ve bunu keşfederek açıyordunuz level atladıkça. İşte atıyorum orta üst vurduğunuz zaman demek ki mesela süper vuruşu açıyordu. Ve böyle kombolarınız vardı. Bu komboları yapıyordunuz. Bir de bu komboların şöyle bir şeysi vardı. Mesela şu an blok modumuz var böyle. Gördüğünüz gibi blok modunu alıyorsunuz. Bir sonraki tur açabiliyorsunuz. Adamın hareketlerini mesela bir kere süper vuruşunu ezberlediniz. Bir sonraki süper vuruşunu yaptığı zaman bir tur önceden blok modunu alıp o süper vuruşun daha az vurmasını falan sağlayabiliyordunuz. Yani böyle 2007-2008 falan yıllar için mükemmel gelişmiş bir şey sahibiydi. Combat sistemi sahibiydi. Yani browser tabanlı ama şey gibi değil yani Gladiatus falan gibi 3 vurdun, 90 yedin, 2 vurdun, 5 yedin, öldün falan gördüğünüz gibi aktif bir combat sistemine de sahip ve ilerledikçe böyle yanda işte iksirleriniz falan var mesela, böyle bakın içebiliyorsunuz falan. Yani bu oyun pay to win olmasaydı gerçekten şeyi olurdu yani hala kitlesi olurdu. Ha ben oynar mıydım? Opsiyonel, çok zannetmiyorum. Ama bugün hala yaşayan bir oyun olabilirdi yani. Çünkü Gather sistemi falan da gelişmiş ve üzerine bir şeyler eklemişler aslında biraz ama aşırı pay to win'di yani dediğim gibi. Çok iyi hatırlıyorum. 4 levelde cellat set diye bir şey açılıyordu. Sen 20-30 vuruyordun pay to win olmayan sette. Cellat sana bir koyuyordu 130-140, bir de şey oluyordun. Kanama falan yiyordun yani. Şu an mesela 123 canım var ya, direkt pat bir koyuyor mesela, ölüyordun. Böyle bir şey sahibiydi oyun.
Böyle. Çıkış. Şimdi bölgemizi göstereceğim size. Böyle hani işte bu şekilde bir bölgen var ve işte karakterle konuşup görev alıp sonra bu görevleri falan yapabiliyordun. İşte mağaza var buradan mesela işte fightlarda kullanmak için böyle şeyler. Mesela bunları sepete ekleyelim, alalım. Giyelim. Çeşitli gördüğünüz gibi şeyler işte tomar, yani işte ne denir ona, scrolllar falan. Yani aslında bayağı bir browser oyun için detaylı bir oyundu ama dediğim gibi pay to win'i çok öldürdü. Mesela ihale, bu ne ya? İhale genel sohbete slash Discord yazarak Discord. Bu ne oğlum? Bu işte yani gördünüz mü avamlığı? Oyunun avamlığı yani işte. Genel sohbete slash DC yazıp Discord'a katılarak bir oyunda ihale şeyini açabilmek tam PvP server kafası yani. Hani ondan sonra bankaya gidelim mesela, pırlanta satıyorlardı bu oyunda. Mesela premium sistem falan, oyun ne kadar pay to win olduğunu şimdi size göstereceğim. Zaten şeyin adı Rusça. Yani Mail.ru, Allods Online, oradan şey yapın zaten. Mesela buradan şöyle bakalım. En mesela üst pakete bakalım. 500 pırlanta 3000 lira mesela. 500 pırlantayı alabildiğiniz şeyler emin olun ki çok azdı. Yani kaç pırlanta? 300 pırlanta alıyoruz değil mi? Mesela buradan premium sistemine bakarsak şeyde göreceksiniz. Burada. Aynı Night on Silk Road'daki gibi. Gitgide şeyler artıyor falan. Farklı farklı yeni özellikler açılıyor falan. Böyle bir oyundu yani kısacası. Ama çeşitlilik olarak bayağı çeşitli yani. Keşke yani yaşasa, ben bu oyunu hani şey olarak oynardım açıkçası. Mesela bu oyun mobile gelmeliydi bence. Mobil olsaydı eğer, mobil olarak ve pay to win olmasaydı iyi yerlere gelebilirdi. Çünkü dediğim gibi toplama falan gibi ya da böyle işte avlanma mesela açıyorsunuz, böyle bir haritanız var yani. Bu haritada işte şeylere saldırabiliyorsunuz falan çift tıklayıp. Çift tıklayarak mı saldırıyorduk? Aynen. Böyle çift tıklayıp saldırıyorsunuz falan. Yani aslında fena bir sistemi yok. Mesela nostaljik oyunları incelerken benim yaşadığım en büyük ana problemlerden bir tanesi, ya bu eskiden güzelmiş, hani şimdi çok da sarmadı, bok gibi oyunmuş hissiyatını çok yaşadığım oldu incelerken. Ama şu an mesela bunu incelerken beklentilerimi çok düşük girmemiş olmama rağmen o kadar da kötü bir oyunla karşılaşmadım. Demek ki gerçekten şeyi varmış.
Ne denir ona? Potansiyeli varmış yani. Onu görmüş oldum açıkçası. Bu oyunda tabii PvP fight'ları falan da çok gelişmişti hatırlıyorum. Ama tabii parayı verenler direkt sizi kesiyordu. Şöyle bir dünyası var. Göstermem gerekirse aslında geniş de bir dünyası var. Yani bakın 1 milyon tane harita var. Zamanla getirmişler de belli ki. Yani yazık olmuş. Zaten Mail.ru'nun problemi de bu. Yani Rus firması vizyondan yoksun maalesef. Günü düşünerek işler yaptıkları için. Bu da mevcut bulduğumuz instansın içerisindeki map. Yani bayağı gördüğünüz gibi şey. Ama günü düşünerek iş yaptıkları için şey olmuyorlar. Yani hani mesela pay to win oyun. Oyun eğer pay to win olacaksa bence pay to win oyunların yaptığı en büyük problem. Oyun pay to win olacaksa benim en azından ona karşı bir direnç gösterebilecek seviyede bir pay to win olması lazım ki beni de kaybetme. Hani anlatabiliyor muyum? Ama adama karşı hiçbir direnç gösteremediğin zaman oyun zamanla ölüyor. İşte aynı şey gibi mesela Wolf Team mesela. Türkiye'nin en çok oynanan belki oyunuydu bir zamanlarda. Belki değil, öyleydi. Hani gelmiş geçmiş en çok mudur? Bence en çoktur. Çünkü Metin'den, Knight'tan falan daha çok oynanıyordu. Ama neydi mesela? İşte güçlü kullanıcı vardı. Famas Silver vardı. Gene güçlü oluyordun ama gene ölebiliyordun. Ondan sonra iş şeylere falan varmaya başladı. Oyun görevlisi dövmesi falan, böyle bir koyuyor tek yiyorsun falan. Hani bu oyunların problemleri de bence o. Şimdi birazcık da böyle şeylere geçelim, map'lere geçelim. Map'ler bu şekilde gidiyordu. Bakın geçiş zamanını görüyor musunuz? Bu burada bu şekilde süre oluyordu. Böyle geçebiliyordunuz. Mount'unuz varsa pat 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 geçiyorsunuz. Mount çağırabiliyorsunuz falan. Yani zaten mesela size sadece şunu göstermek istiyorum. Oyunu pay to win'liğini anlayın. Bu arada oyunun client'ında şey yapıyorsun, çok saçma. İndiriyorum, bana diyor ki Windows Defender korudu sizi. Lan bari bir lisans alın şuna. Fevzi Çakmak Mahallesi, Fevzi Çakmak Caddesi, Pendik İstanbul diye şey çıkıyor. Yani buraya giriyorsun. Burada mesela adamların üzerine başına bakabiliyordun. Bugün baktığımız zaman böyle tiplerden hani görüyor musunuz? Baba yorgun. 7 yıl 8 ay falan. Adamların böyle bunların hepsi para. Para, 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 para. Böyle karakter böyle şey olmuş iyice. Şişmiş. Anlatabildim mi? Bütün yani şu profil fotoğrafı bile <laughs> para. Şimdi öyle olunca Yani anlatabildim mi? Ne oyun? Ben mesela çocukken çok şey yapıyordum. Bizim bir abimiz var. Bana şey almıştı mesela, mamut set. O zamanlar belki 50 liraya falan alıyorsun. Hani anlatabildim mi? Adamın yanında şey takılıyoruz diye. Bize mamut set çekmişti bana mesela. Ne kadar sevinmiştim. Ama yani hani biz o 50 lira veremiyoruz biz tabii, çocuğuz, 10 yaşındayız. 50 lira mamut set bizim için çok iyi. Herif mesela 5000 lira harcamış. 2008'in parasıyla atıyorum. Böyle durumlar söz konusuydu. Açıkçası ben yazık olan bir diğer oyun demek istiyorum. Başka da inceleyecek bir şey bulamıyorum. Neyini anlatabilirim ki? Yani işte girip görev yapıyorsun, şey yapıyorsun, adam kesiyorsun. Buradan açıkçası avlan kısmına basıyorsun, çift tıklıyorsun, savaşıyorsun abi. Oyunun PvP'si güzeldi yani, dediğim gibi PvP'sinde de bu durumlar ortaya çıkıyordu işte. Adam sana geliyor bir koyuyor. Ha, kimin iki tarafın en çok para yatıranları arasında bir dövüş söz konusu oluyordu. Sanırım firma da şeyden sonra bıraktı yani Allods 3D falan ya. Hani 3D bir oyun yapınca buna daha çok buna yani başına 3 kişi 5 kişi koyalım. 5 kişi şu oyunu geliştirsin. Hani yeter bize kafi diyerekten şey yapmış diye düşünüyorum. Ama hani bir şans verilir mi diye bana sorarsanız. Hani şu bu oyunu oynamaya bir şans verilir mi? Yani abi eğer paranız varsa, bir şeylere para harcamak istiyorsa, isteyesiniz varsa bir girip biraz şey yapabilirsiniz. Özellikle arkadaşlarla beraber. Hani bu tip oyunlar çünkü şey oluyor. Oyuncu kitlesi çok geniş olmadığı için belirli bir arkadaş kitlesiyle oynayıp birazcık da şey yaptığın zaman neredeyse server'ın sahibi haline gelebiliyorsun. Ve arkadaş kitlenle çok eğlenebiliyorsun yani. Eğer öyle bir hani tayfanız varsa biraz şey yapabilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Çünkü zamanın akışıyla şeyde pırlantada ucuzlamış gördüğüm kadarıyla. Gene hala tabii çok pay to win ama eskiye kıyasla tabii o kadar arttıramamışlar. Yoksa kimse oynamaz bu oyunu diyerekten. Tabii birazcık şeye bağlıyor. Her oyunda olduğu gibi, çoğu MMO'da olduğu gibi, her oyunda demeyelim. Biraz grind'a bağlıyor yani işte böyle full fare kesme falan üzerine. İşte o da life skill sisteminin başlangıcı diyelim yani aslında. Çünkü ilerleyen seviyelerde kendinize harvest tool'ları falan bilmem neler aldığınızda onlarla daha üst düzey bitkilere, daha üst düzey şeylere falan toplayabilir hale geliyordunuz. Mesela buradan bir yere geçelim. Mesela bu köy Hanlık Mezarlığı'na geçemiyoruz. Debrak kasabası.
Tüten kraterlere geçelim. Yok bura kasaba. Burayı istemiyorum. Çenyak geçidine geçebilir miyim? Haritada size şeyi göstermeye çalışıyorum. Bitkileri falan göstermeye çalışıyorum da varsa tabii. Heh mesela heh böyle. 1001 yaprak otu. Mesela bunları topluyorsun. İşte kar yığını varmış. Rüzgar çiçeği eşsiz mesela işte. 180 level olduğun zaman, yani 180 tane her level toplamında bir atlıyordu. 180 tane mesela 1001 yaprak otu topladığın zaman mesela artık rüzgar çiçeği toplayabilir hale geliyorsun falan. Yani life skill sisteminin de şeyleri vardı aslında oyunda. Köklere. Yazık yani. Bu da böyle bir şey olsun. İnceleme olmuş olsun yani. Bir reis Scratch'e dalıp bir ölelim. Çünkü bu 3 level, biz 1 leveliz yani. İçimizden bir geçiversin Reis Scratch. <laughs> O şekilde de incelememizi sonlandıralım. Dwar'da böyle bir oyundu arkadaşlar. Zamanında gene fazla açgözlü olduğu için ölen oyunlardan bir tanesi. Ama bilgisayarınız kötüyse ve şeyseniz, şehir meydanı derim. Bilgisayarınız kötüyse ve işte iş yerinde falan çok şey yapıyorsanız iş yerinde gidip de şey oynayamazsınız doğal olarak. Normal oyun <laughs> oynayamazsınız ama bu tarz bir browser oyununu rahatlıkla arkada patrona yakalanmadan gizli gizli oynayabilirsiniz. O yüzden bir şans verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.